Tüm arkadaşlar, tüm misafirler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Burası, burası da benim için nostaljik bir mekan. Ee, ben yaklaşık sekiz yıl İçerenköy'de e, çalıştım. Burada uluslararası bir firmada yöneticilik yapıyordum. Şu anda firmanın merkezi de burada. Her öğlen buraya inerdik. Ee, burada yemek yerdik. Demin arkadaşlar onu anlatırken dediler ki ya başkanım öyle bir anlatıyorsun ki sanki o hayatı özlemişsin gibi. Ben de dedim ki o hayatı hiç özlemedim. Buradaki heyecan, buradaki motivasyon, buradaki enerji hiçbir yerde yok. Tabii orada biraz daha kendimize ama son yedi yıldır, sekiz yıldır da ülkemiz için, memleketimiz için koşturuyoruz. İkisinin anlamı, değeri çok farklı. Elbette ki özel sektörde çalışarak da ülkenize hizmet edebilirsiniz. Elbette ki özel sektörde müteşebbis olarak da bu ülkeye yapabileceğiniz çok güzel işler olur. Ama eğer siz dışarıdan buraya yatırımcı çekemiyorsanız, istihdamı arttıramıyorsanız, yeni üretim alanları açacak hale getiremiyorsanız, yapamıyorsanız bunu, o zaman nerede olursanız olun ülkeye de katkı sağlayamıyorsunuz. Biz bunları gördüğümüz için dedik ki ancak ülkemizdeki problemler siyaset, siyaset vasıtasıyla çözülebilir. Dolayısıyla siyasete atılmamızdaki ana motivasyon da buydu. Ataşehir'in o anlamda benim için çok kıymetli bir yeri var. sekiz yılım burada geçti. Her gün Anadolu yakasından Avrupa yakasına gider gelirdik. Trafik çilesinin ne olduğunu da e, o süre içerisinde çok iyi gördüm. Bana bazen şu sorular geliyor. Doğaldır, gelecektir. Gelen bu soruları da en iyi şekilde yanıtlamamız gerekiyor. E, neden aday oldunuz? Biz de hep dedik ki daha iyi yöneteceğimize inandığımız için, hatta sloganımız da öyle çıktık. Daha iyisi var diye çıktık. Az önce de bahsettim size. Çalıştığım, özel sektörde çalıştığım kurumun bütçesi bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı bütçesinin neredeyse çok yakınında, çalışan sayısı binlerce, altı yedi üretim tesisi olan bir yapıydı. Ondan önce de çok büyük bir bölgeyi e, gene aynı kurum içerisinde yönettim. Yani yöneticilik kabiliyetlerimin çok güçlü olduğuna inandığım için bu göreve talip oldum. Bu bir. İkincisi, İstanbul'u çok iyi bildiğimizi ve İstanbul'u karış karış İstanbul İl Başkanlığı dönemimizde dolaştığımız için bu göreve talip olduk. Teşkilat mensubu arkadaşlarımızla beraber çok güzel projeler yaptık. Bir tanesi Anlat İstanbul projesiydi. Bir diğeri İki Yaka İstanbul projesiydi. Şimdi yeni il başkanımız Yücel Coşkun, o da sağ olsun aynı anlayışı bizim İstanbul projesiyle devam ettiriyor. Neydi bu projeler? Bu projelerin tamamı Bizi bu iki kutup arasına sıkışmış bu siyasi anlayıştan kurtaracak ve sadece ama sadece İstanbul'un, milletimizin dertlerini dinleyecek bir yapıyı var ettik ve otuz dokuz ilçe biz beş yıllık il başkanlığımız döneminde İstanbul'da gördüğümüz, işittiğimiz bütün problemleri, bütün meseleleri o gün, o günün belediye başkanına da bir dosya olarak ilettik. Çünkü o zamanki görevimiz buydu. O zamanki anlayışımız, yapabileceğimiz en doğru iş buydu. Bugün de bu tecrübeler, bu gördüklerimiz ve İstanbul'la ilgili bildiğimiz, şahit olduğumuz ne kadar problem varsa bunlarla alakalı çözüm önerilerimizi de çalıştık. on bir Şubat'ta hem ilçe belediye başkan adaylarımızın hem de İstanbul'la ilgili projelerimizin tanıtılacağı bir lansman toplantısını İstanbul'da yapacağız genel başkanımızın katılımlarıyla. İstanbul zor, İstanbul büyük bir kent ama İstanbul bugüne kadar hep hırs ve güç peşinde koşanların sahip olmak istediği bir şehir olmuş. İstanbul hep İstanbul'un ikinci plana atıldığı bir yer olmuş. Biz İstanbul'u, İstanbullu'nun hayallerini, İstanbullu'nun sıkıntılarını merkezimize alacağız. Problemler hiç değişmiyor arkadaşlar. Bugün bizim altıncı ilçemiz, adaylığımız ilan edildiği andan bugüne kadar altı ilçeyi dolaştık. Duyduklarımız hep aynı. Bir, trafik ve otopark problemi en çok duyduğumuz sıkıntı. İkincisi, tabii bu biraz daha makro ekonomiyle alakalı, biraz daha yerelden çok iktidarla alakalı ekonomi. Nereye gitsek, çarşıda, pazarda, iş adamıyla, öğrenciyle, esnafla, kiminle görüşürsek görüşelim, muhakkak ekonomi en çok gündeme gelen konulardan bir tanesi. Fakat e, hiç bitmeyen, ki Ataşehir'in de e, bitmemiş dertlerinden bir tanesi, ki ben İçerenköy'de çok uzun yıllar e, ofis oradaydı, gittim geldim. Mesela bir İçerenköy e, mezarlığı meselesi vardı. Yaklaşık on beş yirmi yıldır çözülmeyen o mezarlığın etrafındaki yıkık dökük metruk binalar halen aynen o şekilde kalıyor. Bölge sakinleri, bu yıkık dökük binaların etrafında yaşayanlar ne olacağını, ne biteceğini bilmiyorlar, huzursuzlar. E, uyuşturucuyla alakalı sıkıntı çok büyük. Bu tür boş alanlar, kontrol altında olmayan alanlar uyuşturucu tacirleri için, uyuşturucu ticareti yapanlar için birer nokta haline gelmiş. Ki bunun gibi Ataşehir'in birçok mahallesinde imarla ilgili, kentsel dönüşümle ilgili çok ciddi problemler var. Dün başka bir ilçemizdeydik. Gene aynı sıkıntı var Bayrampaşa'da, Matbaacılar sitesindeydik. bin dokuz yüz seksen altı yılında yapılmış bir işhanı on beş bin kişinin ekmek yediği, doksan bir yılında tamamlanmış ve kolonlarda çatlaklar var. Allah esirgesin bir deprem halinde burada oluşacak facia çok büyük. Bu bir beka problemi. İstanbul'da olası bir deprem yol açacağı can kayıplarının da çok çok ötesinde ciddi bir beka problemi. Çünkü Türkiye'nin vergisinin yüzde ellisi, istihdamın yüzde ellisi, gelirinin büyük bir kısmı bu bölgeden sağlanıyor. Geri dönüşü çok zor. Bugün İstanbul Valimizi ziyaret ettim. Kampanya çerçevesinde önümüzdeki süreçle ilgili yapacağımız faaliyetler e, konusunda karşılıklı e, görüş alışverişinde bulunduk ve e, Antep'te daha önce valilik yapmıştı şu andaki vali. O bölgeyle alakalı bir net durum var. Kaybolan işi, kaybolan müşteriyi de geri getiremiyorsunuz. Özellikle ihracat yapıyorsanız. Yani olası bir deprem halinde yıkılan konutlar kadar yıkılan iş yerlerinin yaratacağı ekonomik tahribat da geri dönüşü çok zor bir sürece sizi sokuyor. Çünkü binalar yapılır, yatırımlar tekrar yenilenir, makineler tekrar getirilir. Ben iş hayatından geliyorum. Kaybettiğiniz müşteriyi geri kazanmanız sizin yıllarınızı alır. Bunun yarattığı ekonomik kayıp da çok ama çok büyük. Özellikle altı Şubat iki bin yirmi üçte gerçekleşen depremde iş yerleri yıkılan iş adamlarımızın bu anlamda ne sıkıntılar çektiği bizim İstanbul'da yaşayabileceğimiz olası bir deprem içinde bizler için ciddi bir uyarıdır. Bu vesileyle altı Şubat'ta hayatını kaybetmiş bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah bir daha böyle bir acıyı göstermesin. Hep konuştuğumuz konu neden bu kadar fazla can kaybı oldu? Niye zamanında müdahale edilmedi? Neden tedbirler yetersiz kaldı? Bakın, binalarla ilgili gerekli önlemleri almadığınız sürece bu büyüklükteki bir depremdeki can kaybı da gene çok yüksek olacaktır. Tedbirlerle bir nebze azaltabilirsiniz ama asıl tedbir, ana tedbir o binaları depreme karşı dayanıklı hale getirmek. Naci Görür hocamızla geçen hafta oturduk. Yaklaşık iki iki buçuk saat depremle ilgili kendi önerilerini dinledik. Bunu projelerimize de yansıtacağız. Ama söylediği ve çok doğru olan bir yaklaşım var. Mikro ölçekli bir analiz yapılması lazım. Kasıt şu, İstanbul'u bir kilometre karelik Ölçülere ayırıp oralardan alınacak toprağın yapısına, yani jeodezik ve jeofizik yapısına bakarak bizim yapılandırmayı, imar planlarını, ada bazlı planlamayı muhakkak yapmamız lazım. Çünkü deprem fay hattının olduğu bölge kadar üzerinde bulunan toprağın yapısının nasıl olduğuyla da alakalı çok ciddi zarar verebiliyor. Toprağın yapısına göre de konutu nereye konumlayacağınız çok ciddi önem kazanıyor. Bütüncül bir anlayış, bütüncül bir yaklaşım gerektiriyor bütün bunlar. Belediye ve iktidarın bir arada çözebileceği meseleler bunlar. Fakat ki bizim hür ve müstakil kararını almamızdaki ana sebeplerden bir tanesi de budur. Saçma sapan tartışmalarla iki kutup arasında sıkışmış bir Türkiye'de maalesef vatandaşlarımızın, milletimizin, seçmenimizin problemleri öncelikli hale gelmiyor. Suni tartışmalar çözülmesi gereken problemleri ikinci plana atıyor. Ceketimizi koysak biz bu ilçeyi, biz bu ili alırız mantığı da seçmene kaybettiriyor. Rekabeti azaltıyor. Gittiğimiz birçok ilçede şunu çok duydum. Tarafsız, iki taraftan da bıkmış, bu ikiyi kavgadan bıkmış seçmenden şu cümleyi çok duydum. Bu da bizim verdiğimiz kararın ne kadar doğru olduğu konusunda bizi cesaretlendirdi. İyi ki varsınız. Şimdi bizim yeni bir alternatifimiz oldu. Burayı yirmi beş yıldır, otuz yıldır belli bir siyasi parti alıyordu. Ancak artık bunun değiştiği ve bunun tekrar yeni bir alternatifle yeni bir rekabete dönüşeceğini çok net söylüyorlar. Biliyorum arkadaşlar, mikrofon getiriyorlar. Evet. Ve bu rekabet sonuçta seçmenin lehine olacak bir rekabettir. Bazen anlamakta güçlük çektiğim sorular veya tepkiler olabiliyor. Bunlara saygı duyuyoruz. Sonuçta bu tepkilerin yansıyacağı yer olumlu ya da olumsuz sandıktır. Millet bu e, cevabı verecektir. Kendi içlerindeki siyasi rekabeti son derece meşru gören, kendi içlerindeki genel başkanlık yarışından tutun da ilçe belediye başkanlığına kadar kendi aralarındaki rekabeti gayet doğal ve gayet meşru karşılayan bazı arkadaşların bizim ayrı bir parti olarak, hür ve müstakil bir parti olarak aday çıkartmamız konusundaki tepkilerine anlamakta güçlük çekiyor. Yani kendi içlerinde bir rekabet, siyasi rekabet olduğu zaman Mesela Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterdikleri Sayın Genel Başkanlarını üç ay sonra, dört ay sonra kendi kongrelerinde, kendi partilerinin genel başkanlığına bile uygun bulmayanlar bugün bize e siz nasıl olur da ayrı aday çıkarttınız diye soru sorduklarında inanın bunu ben anlamakta güçlük çekiyorum. Biz iki bin on dokuz yılında bir ittifak yaptık. Belli kavramlar üzerinde bir ittifak yaptık. Ve o ittifak ben o gün bir il başkanı olarak üstüme düşeni yerine getirdim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kime Büyükşehir Belediye Başkanı adayı göstermiş olsaydı biz gene aynı şekilde, aynı arzuyla koşturacaktık. Çünkü iki bin on sekizde yenilmiş bir muhalefet vardı. Bunu tekrar ayağa kaldırmak için bir moral ihtiyaç vardı. O gün bir birliktelik yaptık. Belli kavramlar üzerinde de hukukun üstünlüğü gibi, demokrasi gibi, insan hakları gibi birçok kavram üzerinde de çok partili, demokratik, parlamenter sisteme tekrar geri dönüş gibi, bu ucube Cumhurbaşkanlığı sisteminden kurtulmak gibi bazı konularda ortak yaklaşımlarımız oldu. Bazı konularda da çok farklı düşündük. Onun için biz ayrı bir siyasi partiyiz. Onun için farklı bir siyasi partiyiz. Biz bir ilde ya da bir ilçede birilerine ya da bir partiye seçim kazandırmak, bir il ya da bir ilçede birilerine ya da bir partiye seçim kaybettirmek için kurulmuş bir parti değiliz arkadaşlar. Biz ayrı, bağımsız, hür ve müstakil bir partiyiz. Bunu, bunu biz bıkmadan, usanmadan anlatacağız ve gücümüzün yettiği kadar da anlatacağız. Bize kendi partilerini ve kendi adaylarının menfaati açısından eleştiri getiren hiç kimseye de bu konuda bir açıklama yapma mecburiyetinde e, değiliz. Hep şunu söyledik, asıl olan sandıktır. Bizim aldığımız bu kararla ilgili hükmü verecek olan, bununla alakalı kararı verecek olan, bununla alakalı iradeyi ortaya koyacak olan Ahmet değildir, Mehmet değildir. Belli basın kuruluşları, yönlendirilmiş basın kuruluşları da değildir. Bununla ilgili karar verecek olan millettir. O sandıkta bu kararı verecek olan da seçmenin ta kendisidir. Tabii biz bu kararı aldıktan sonra nasıl bir Hacivat ve Karagöz oyunu içerisinde olduğumuzu da çok net gördük. Şimdi öyle şeyler yaşıyoruz ki yirmi dört saat benim yanımda dolaşan basın vardı ilk gün. Böyle işte kahvaltılar yaptık, seçmenimizle bir araya geldik, vatandaşımızla bir araya geldik. Çok da güzel sohbetlerimiz oldu. Harika sohbetlerimiz oldu. Vatandaşlar soru sordu. Bütün bu yirmi dört saatin içerisinde, hadi yirmi dört saatin altı yedi saatini çıkaralım. Gece uykuyla geçti. Yani on yedi on sekiz saatlik seçim kampanyamız süresince sadece bir yerde Ayasofya'nın önünde bir vatandaşımız dedi ki Ya neden ayrı seçime gidiyorsunuz? Uzaktan seslendi. Ben de sesimi duyurmak için karar sizin. Saygı duyuyoruz dedim. Şimdi bunları görüyoruz. Bunları gördüğümüz zaman da bu iki kutbun sadece iki siyasi parti arasında olmadığına da şahit oluyoruz. Arkadaş, yanımda gezen o bir iki televizyon kanalı bütün on sekiz saatlik çektikleri her şey bir tarafa, ertesi gün akşam televizyonda sadece işte Buğra Kavuncu'nun yapmış olduğu gezide, ziyaretlerdeki vatandaş tepkisi diye, yani iki yüz kişiyle konuştuysak bir kişinin sorusunu bana şeye kanallarına verdiler. Şimdi biz A Haber'e kızardık. A Haber artık bizim için fenomen olmuştu. İşte A Haber seyrediyorsanız maalesef şunu gördük. Ee, bizim bağımsız ve tarafsız hareket ettiğini düşündüğümüz bazı kanallarında, bazı medya kuruluşlarında A Haber'den hiçbir farkı yokmuş. Bunları görme fırsatı elde ettik. Bizim kimseye karşı bir düşmanlığımız yok. Sorular bile gelirken, buralardan gelen sorular bile gelirken e, bağımsız ve objektif sorular değil. Efendim falancaya karşı niye aday? Ya kardeşim biz kimseye karşı aday çıkmadık. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'yla ilgili bir seçim var. Herkes çıkacak, kendi projesini anlatacak. Yani bizim Ahmet'e, Mehmet'e, birilerine karşı bir e, tavrımız ya da bir yakınlığımız yok. Biz ayrı bir partiyiz. Kendimizi anlatacağız. Ve bir risk. Her siyasi parti için bu bir risktir. Kendisini anlatmak ve kendisine seçmene, iradesine teslim etmek. Dolayısıyla biz de böyle bir yola çıktık. Ataşehir'de parti kurucumuz, e, iş adamı Ali Coşkun arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz ki ben yıllardır kendisiyle beraber siyaset yapıyorum. Hem iş hayatındaki ahlakıyla, hem yüreğiyle, hem bu memlekete olan sevdasıyla kendisine kefil olduğum, çok sevdiğimiz bir dava arkadaşımız, partilimiz. Onunla beraber inşallah Ataşehir'de ve Ali Coşkun gibi birçok ilçede çıkarttığımız ilçe belediye başkanı adaylarımızla da İstanbul'da, İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde biz bu yarışa çok iddialı bir şekilde giriyoruz, hazırlandık. İnşallah bu yerel seçimlerde muvaffak ve başarılı olacağız. Kendimizi çok daha rahat ifade ediyoruz, edeceğiz. Daha sonra hedefimiz hiç değişmemiştir. Elbette ki bu bir yerel seçimdir. Ama şuna da inandık. Bu ülkenin güçlü bir İYİ Parti'ye, kendisini hür ve müstakil bir şekilde ifade edebilme imkanına sahip bir İYİ Parti'ye ihtiyacı var. Zira iki bin yirmi sekizde olacak genel seçimlerde gene her zaman olduğu gibi kritik bir seçime gidilecek ve inşallah o gün biz daha demokratik, Parlamenter sisteme dönmüş, Cumhurbaşkanlığının, yani bu tek adam sisteminin getirdiği bütün olumsuzluklardan kurtulmuş, Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin sınırlandırıldığı, Anayasa Mahkemesi kararlarının tanındığı bir Türkiye'ye ulaşmak en büyük hedefimiz ve en büyük arzumuz. Bu yoldan da hiç vazgeçmeyeceğiz. Nasıl ki bir tarafa payanda olmayacağız dediysek, bize bir başka tarafın da yandaşı olduğu iddialarını da elimizin tersiyle itiyoruz ve reddediyoruz. Bizim kuruluş amacımız, kuruluş felsefemiz, neye karşı mücadele ettiğimiz çok açık ve seçiktir. Bugüne kadar da bu mücadeleden bir adım geri atmadık. Ee, çok riskli bir karardır. Bu Anayasa Mahkemesi ile ilgili alınmış olan karar risklidir. Hafif bir tabir. Bu ülkenin geleceğine dair çok tehlikeli bir adımdır. Bununla ilgili her siyasi parti, demokrasiyi muhafaza etmek isteyen her siyasi parti çok yüksek tonda buna tepki göstermelidir. Bu bir belediye seçimi ama ben bu konuyu bulduğum her ortamda, her fırsatta dile getiriyorum. Çünkü benim çocuklarım var, sizlerin de çocukları var. Bizim geleceğimiz bu ülkede. Onun için bu ülkede hukuksuzluğa müsaade etmememiz lazım. Ülkenin çıkarı olduğu zaman hep birlikte ortak ses verebilmemiz lazım. Sadece şunu hatırlatayım. Bugün bu kararı tanımayanların geldiği siyasi görüşün kurucusu, milli görüşün kurucusu rahmetli Sayın Necmettin Erbakan'ın bir sözü sürekli sosyal medyada dolaşıyor. Kendi partisi Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldığı gün verdiği bir beyan var. Bu çok çarpıcıdır, çok önemlidir. Bunu sürekli dolaştırmak ve bu muhteremlere göndermek lazım. Diyor ki Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar bizim için üzücü bir karar. Bizim hoşumuza gidecek bir karar değil ama Anayasa Mahkemesi'ne kararını kabul etmek zorundayız diyor. Kendi partisi kapatıldığı gün bu açıklamayı yapacak kadar devlet şuuruna sahipti ve onun için bu ülke bugünlere geldi, ayakta kaldı. Bütün siyasi kavgalara rağmen şuurlu hareket edebilmeyi beceren devlet adamlarını Allah bu ülkede her zaman var etsin. Bu şuurdan uzak olanları da bir an önce ellerindeki iradeyi alsın vatandaş millet eliyle ve e, bizim istediğimiz geleceğimizi teminat altına alan anayasal ve hukuk devletinin üstünlüğünün var olduğu bir ülkeyi tesis edelim. Konumuz yerel seçimler ama yerel seçimler bir fırsattır. Yaşadığımız bu garabeti de e, biz yeri geldiğinde her platformda gündeme getireceğiz. Üç konunun üzerine odaklanacağız. on bir Şubat'taki lansmanımızda da en çok bu konulara değineceğiz. Bir, trafik ve otopark Bitmeyen çile, iki kentsel dönüşüm, imar problemleri, üç sığınmacı meselesi. Bunlar bizim, yani düzensiz göç ve e, kontrolsüz göç bizim İstanbul'da son e, altı yıldır, yedi yıldır mahalle mahalle dolaştığımızda duyduğumuz üç temel konu. İlk üçün arasında ekonomi var. O hiç değişmiyor. Ee, ve gene işte yeşil alan, spor alanları, bunlar İstanbul'un hep gündeme getirdiği konular. Ama bir kez daha tekrar ediyorum. Kronikleşmiş olan trafik ve otopark, deprem, kentsel dönüşüm, sığınmacı problemi ve ekonomi, bunlar bizim en öncelikli konumuz olacak. Ekonominin tabii büyük bir kısmı e, hükümetin e, müdahale edip çözebileceği alanlar ama orada elbette ki belediyenin de yapabileceği, e, kendi şehrindeki insanları rahatlatabileceği alanlar var. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağız. Ben ilginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum. Son sözle kıymetli muhtarlarımızla ilgili e, biz her iki federasyonumuzda da iki ayrı çalışma yapmıştık. Yani İstanbul'da iki Muhtarlar Federasyonu var. Her ikisiyle de çok detaylı bir dosya hazırladık. Sizlerin görev alanlarınızın ve yapılanmanızın tekrar yenilenmesi ve tanımlanması lazım. Sizler demokrasinin yapı taşlarısınız, köprüsünüz, seçiliyorsunuz ve Türk milletinin kültürünün bir parçası muhtarlık. Bir kere tarihi bir misyonu var. Fakat bugün geldiğimiz noktada dünya değişti, mahalleler değişti. İşte Ataşehir'de mesela siteler var. Ben Ankara doğumluyum. Ee, son yirmi yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Kendi mahallemdeki muhtarı bilirdim. Çünkü muhakkak hayatımızda iki kere, üç kere bir yıl içerisinde geçerdik muhtarın ofisinden. İkametgah alırdık, nüfus cüzdanı alırdık. Teknolojinin gelişmesiyle artık işte e-devlet üzerinden birçok evrak alınıyor. Mahallelerin nüfusu arttı. elli bin, altmış bin nüfuslu mahalleler var. Site kavramı girdi hayatımıza. Site yönetimleri var. İşte aidatlar toplanıyor. Sitelerin yönetim kurulları var. Yani eskiden mahalle ölçeğinde olan nüfuslar şimdi bir sitede. Bütün bu gerçekleri görmek ve muhtarların fonksiyonunu yeniden tanımlamak, görev tanımını yeniden yapmak şart. Sizin bana göre dolduracağınız ve gidereceğiniz çok büyük bir alan ve ihtiyaç var. Ee, onun için yeniden tanımlanması lazım. O da nedir? Bütün bu gelişmelerle beraber mesela İşte düzensiz göçten kaynaklanan, mahallenizde kimin oturduğunu takip etmekte zorlandığınız bir sistem var. Airbnb diye isim vermiş oldum. Gene teknolojinin gelişmesiyle insanlar evlerini günlük kiraya veriyorlar. Bakın bir otele gittiğinizde kimlik kartınızı verirsiniz. Otel gece emniyet müdürlüğüne otelinde kimin kaldığını bildirir. Hangi odada kim kalır nettir, bellidir. İddia ediyorum sizin mahallenizde dün gece yüzlerce kişi, binlerce kişi vardır ve kimin nerede kaldığını bilmezsiniz. Ve bunların çoğu da kiralanmış evlerdir. İşte bu internet üzerinden günlük, haftalık evler kiralanıyor. Muhtarların hem belediye meclislerinde o mahallenin sorunlarını dile getirecek temsil kabiliyetinin, hem mahallesinde kalan insanların takibi ve tescilinin, hem de birçok konunun sizler eliyle daha kolay takip edileceğine biz inanıyoruz. Onun için bunların yeniden tanımlanması hem sizlerin ihtiyacınız olan personel sayısının, mekanın veya ihtiyaçlarınızın da beraberinde gelmesi açısından çok kıymetli. Bunlar her iki Muhtar Federasyonumuzla yapmış olduğumuz e, uzun soluklu çalışmaların sonucunda bizim hazırladığımız dosyalar. Bunu da inşallah önümüzdeki dönem e, yapacağımız olan çalışmalar kapsamında kamuoyuyla da paylaşacağız diyorum. Her gittiğimiz ilçede muhakkak muhtarlarımıza bir araya geliyoruz. Çünkü şunu görüyoruz, sizden daha iyi mahallesinin problemini bilen, mahallenin sıkıntısını bilen başka bir mecra yok. E, buna iddia ediyorum. Bazen belediye meclis üyeleri de dahil. Belediye meclis üyelerinin aslında anlatması gereken birçok konuyu biz muhtarlarımızdan duyuyoruz. Sanki şeyler farklı, yerler değişmiş gibi. Onun için iyi ki varsınız. Sizi daha aktif, daha verimli ve daha çok koşturacak bir hale getirecek yapıyı da var etmemiz gerekir diyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.